Medine'de.
Kabe.
Mekke.
Kabe nerededir?
Mekke'deymiş.
Miş. Kabe nerededir?
Mekke'de.
Hazreti Muhammed'in kabri?
Mekke'dedir o da.
Siz cevaplayabilir misiniz?
Hatırlamıyorum.
Peygamber Efendimizin kabri. Mekke diyorsunuz. Kabe hangi şehirdedir?
Arabistan'da.
Hazreti Muhammed'in kabri hangi şehirdedir?
Bilmiyorum.
Kabe hangi şehirdedir?
Bilmiyorum.
Sokak konuşuyor. Hazreti Peygamber'in kabri hangi şehirdedir?
Hazreti Mekke'de.
Kabe hangi şehirdedir?
Kabe Mekke zaten.
Medine'de ne vardır peki?
Medine'de Mescid-i Aksa var.
Hazreti Peygamber'in kabri hangi şehirdedir?
Kimin?
Hazreti Muhammed'in kabri hangi şehirdedir?
Ee, Mekke'de.
Hazreti Peygamber'in kabri nerededir?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Medine Münevvere.
Medine Münevver.
Kabe nerededir?
Mekke'de.
Mekke.
Aa, soruları size soruyorum, cevaplar yan taraftan geliyor.
Şimdi o daha bende daha gitmişti.
Hacca gittiniz mi?
Yok, gitmedim.
Siz gittiniz mi? Kabe'de ne var?
Kabe'de beyt var. Allah'ın evi var.
Hazreti Muhammed'in kabri hangi şehirdedir?
Ee, Mekke'de sanıyorum.
Kabe hangi şehirde?
Mekke, Medine.
Hazreti Muhammed'in, peygamberimizin kabri nerededir?
Şeyde, e, Mekke'de galiba.
Kabe nerede?
Arabistan'da.
Hazreti Muhammed'in kabri nerededir?
Medine'de. Evet.
Kabe hangi şehirde?
Mekke'de.